Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Görkem'le beraber kutu oyunu oynayacağız. Eğitici.
Evet arkadaşlar, bugün Kaan'la Görkem yine eğitici bardaklar oynayacaklar.
Eğitici bardaklar. Yani bu hem, hem kartlar yani var. Hem de çok güzel bir oyundu ama benim bu.
Evet. Evet, Görkem'in oyunu. Hadi açalım şimdi Kaan.
Açtık. Önce bardaklarımızı bir çıkartalım.
Evet, hadi bardaklarınızı paylaşalım önce.
Bunu ben almam lazım.
Evet.
Dur Görkem, ver. Ver Görkem, bir ayıralım.
Bunu ayıralım. Ben buradan ayırırım.
Sen, onlar sende, bunlar da bende.
Hayır.
Üst üste koy. Şöyle.
Hayır yengeciğim.
Üst üste koymanıza gerek yok.
Hayır.
Tamam. Bana da üç tane.
Arkadaşlar bu şekilde bardaklarımız var. Şimdi bunları paylaştıracağız.
Biraz bunları yeni alalım.
Sonra da böyle kartlarda şekiller var.
İki tane.
Bu şekillere göre sıralamaya koyacaklar. Hızlı olan kazanacak. Zilimiz de var. İlk bitiren zile basacak.
Evet yani arkadaşlar.
Yenge orada bir tane mavi mi vardı? Ah, Görkem'in mavi.
Tamam mı?
Tamam, yeterli.
Tamam. Şimdi zilimizi de ortaya koyalım. İlk bitiren basacak, tamam mı?
Hmm, tamam, burada olsun.
Ay ya. Ay benim hayvanlarımı seçeyim de bir ona bana yapalım mı?
Tamam. Şimdi önce hayvanları koyalım hadi. Koyduk.
Hadi, hadi hemen başlayalım.
Hadi başlayın.
Ye yeşil, yeşil,
Hayır öyle değil. Alt alt. Ha, tamam öyleymiş. Tamam. Bunlar birleşikmiş.
yeşil, sarı, sonra da kırmızı, sonra da
Haydi Görkem. Haydi Görkem.
Ters yaptın ama Kaan.
mavi.
Ters yaptın. Tam tersini yapacaksın. En altta mavi olması gerekiyor.
O maviyle yeşili ayırmışsın, onu düzelt.
Yanıkta var.
Siyahla yeşili. Tekrar basabilirsin şimdi.
Görkem kazandı.
Evet.
Ama ben de önce yaptım.
Ama üst üste koyman gerekiyordu. Sıralamasını yanlış koydun. Şimdi tekrar başlayacağız.
Şöyle mi?
Şimdi yeni bir şekil koyacağım ortaya.
Otobüs, otobüs, otobüs.
Tamam. Şimdi koyuyorum. Hazır mısınız?
Tamam.
Koydum.
Bu araba
Yok artık.
Hadi başlayın.
Ben önce arabalardan başlayacağım.
yeşil,
Yeşil. Ay ben yeşil koymuşum var. Mavi. Şimdi sarı.
kırmızı,
Hayır bak altta siyah var.
Dur.
Devam et Görkem.
Ya.
Devam et anneciğim.
Aferin. Bu sefer de Kaan yaptı. Bir bir oldu.
Bir bir.
Evet.
Şimdi yeni şeklimizi koyalım.
Hemen ben şunları çıkartayım.
Koydum.
Atapa, atapa.
Oo.
Ben
Ahtapotları mı yapalım? Tamam hadi bunu yapın.
Hadi başla Görkem.
Sarı, mavi,
Görkem hadi başla.
Yapmadım
kırmızı,
Hadi çabuk.
yapma.
siyah, yeşil.
Kanasından da yapamıyor ki.
Hadi ikiniz de yapıyorsunuz. Hadi başla anneciğim.
Hadi başla Görkem hadi.
Hadi.
Ben yaptım.
Hani nerede? Hangisi? Ama karışık koydun. Aynı şekilde değil.
Hadi
Orada.
O zaman ben böyle koyayım.
Görkem. Hadi anneciğim.
Hayır oraya değil.
Hadi anneciğim.
Önüne koyacaksın.
Yap.
Bu burada.
Peki. Bu burada.
Önüne koy Kaan. Görkem de görsün.
Burada.
Evet.
Sarı da burada.
Altta da kırmızı.
Tamam.
Yeşil de burada.
Evet. Devam et.
Ya ama ben göremedim ki.
Tamam. <laughs> Oraya koyma Kaan bir daha, tamam mı?
Evet. Göremedik ha.
Şimdi hani yeni şekil koyacağım ben size.
Yaptım. Şu. O ye.
Kaan ben hiç sevmiyorum.
Koydum. Hadi başlayın.
Hadi anneciğim başla.
Siyah.
Alttan başlıyorsunuz.
Bak, en alttan başlayacaksın.
Hadi en alttan anneciğim başla.
Yeşil. Kırmızı.
Yeşil.
Çabuk. Çabuk ol.
Sonra da mavi.
Devam et. Hadi Görkem.
Evet. Hadi.
Hadi Kaan.
Kim kazanacak?
Hadi Görkem.
Sarı.
Hadi az kaldı.
Hadi Kaan.
Siyah.
Hadi Görkem. Bas.
Aa, ikisi de aynı anda.
Berabere.
Beraber aynı anda yaptınız.
Ama önce ben bastığım için ben.
Hayır, ikiniz aynı anda bastınız.
O zaman bu tur saymıyorum.
Şimdi yeni yeni şekil geliyor.
Bu ne?
Geldi. Hadi başlayın.
Mavi, yeşil.
Hayır
En altta ne var?
Önce
anneciğim bunu yapıyorsunuz.
Hadi en altta ne var bakın.
Başla.
kırmızı, kırmızı,
Hadi.
Siyah.
Hadi.
mavi,
Evet.
Hadi.
yeşil,
Hadi Görkem yetişebilirsin.
Hadi. Hadi.
Kaan, aferin Kaan.
Tamam sen yap, sen de zile bas.
Sen devam et Görkem, hadi sen de bitir.
Hadi. Devam et maviden sonra.
Yeşil koy. Evet.
Evet.
En sonda ne var?
sarı.
Sen de bas.
Tamam bas.
Ama önce ben yaptığım için ben kazandım.
Aferin. Tamam.
Hadi ben kazandım.
Şimdi yeni şekil geliyor.
Sen de kazandın. Hadi.
Koydum.
Of. Dur, dur.
Görkem hemen başlasana anneciğim.
Görkem.
Hadi başla Görkem.
Başla.
Sarı,
Yo, alttan koy.
Hadi hadi sen başla,
yeşil,
Hadi başla Görkem.
konuşma.
sonra da mavi.
Ha bak kendi önüne yap Kaan. Kartı kapatma, tamam mı?
Ayrı anneciğim, onlar ayrı.
Böyle koydu.
Ayrı hadi. Devam et, diğerini de yap.
Tamam.
Hadi siyah. Siyah çabuk çabuk çabuk.
Siyah nerede Kaan? Siyah nerede?
Hadi devam et Görkem.
Ama daha eksik.
Devam et.
Dur, dur, mavi.
Hadi.
Siyahın yanında ne var?
Hadi Görkem. Zile.
Mavi.
Tamam.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aferin.
Aferin Kaan'a.
Yapmayacağım ben artık böyle.
Pardon, Görkem yaptık. Aferin Görkem'e. Şimdi yeni şekil geliyor. Geldi.
Oo, oo, oo,
Hayır. Olmaz.
Olmaz yaptık mı?
Olmasın mı?
Hayır.
Hangisini yapalım? Başka şekil mi getirelim?
Hadi başka bulalım.
Hadi bu olsun.
oo, bu çok zor.
Hadi.
Hadi Görkem.
Bu,
Hadi Kaan. Yaparsınız anneciğim.
bu,
Hadi.
Başla hadi Görkem. En alta siyah koyman gerekiyor.
Devam et.
yeşil.
Devam et.
Devam et.
Devam et. Devam et.
Hay bitmedi bitmedi. Bak dikkatli bak, bir şey daha var.
Devam et.
Ben
E,
Evet.
kazandım.
maviyi koymadın Kaan. <laughs>
Maviyi nasıl unuturum? Şu, şu varmış.
Nasıl unutursun?
Şimdi yeni şeklimiz geliyor.
Dur anne dur, ben şunları bir çıkartsam öyle başlasak.
Geldi. Tamam hadi çıkart.
Mavi,
Hadi başlayın.
Dur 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 dur.
yeşil,
Mavi,
Hadi Görkem.
Bak yan yana, yan yana.
Hadi.
yeşil,
Hadi Görkem. Hadi Kaan.
sarı.
kırmızı.
Haydi.
Allah. <laughs>
Yok artık ya. Helal olsun Görkem ya.
Şimdi yenisi geliyor. Hazır mısınız?
Durun bardaklarını şöyle yapayım. Haydi.
Ama önce, önce hayvanları yapalım.
Şu hayvanları mı?
Tamam, önce hayvanları yapıyoruz. Koydum.
Dur. Dur.
Şöyle yana getir Kaan.
Evet.
Çok önüne getirmişsin, yapamıyorsun.
Evet.
Mavi. Ama ben başlamadan oldu.
Başlamıştınız.
Ama ben sonra sonradan başladım.
Tamam bitir sen de tamamla. Hem de yanlış yapıyorsun. Üst üste koyman lazım. Tamam bas sen de şimdi zile. Aferin sana.
İkisi de kazandı.
Şimdi onları açın.
Berabere.
Evet berabere.
Berabere. Anne dur, anne şu şu arkadakini yapalım.
Şimdi
Hayır.
hangisini? Bunu mu yapalım?
Araba araba.
Tamam.
Bunu yapalım şimdilik.
Ama.
Onu yapalım sonra arabayı yapalım.
Sonra arabayı yaparız.
Hayır, önce bundan bundan.
<laughs> Tamam hadi arabadan başlayın.
Hmm.
Aa, ben bunu biliyorum. İki yeşil tekerlek. Üstüne de sarı.
Hmm. Hmm. Yeşil.
Kaan dikkatli bak. Bak tekerlekleri var.
Teker. Tekerler yeşil olacak.
Evet iki tane teker var.
Ben yapamayacağım galiba.
Yaparsın evet. Yeşillerin üzerine bak sarıyı koyman lazım. Aferin Görkem.
Böyle mi araba olur?
Galiba öyle oluyor. <laughs>
Ben
Hadi şimdi yenisi gelsin.
anne.
Anne.
Şimdi bu geldi. Hadi başlayın.
Görkem hadi başla.
Hadi başlayın.
Yeşil, kırmızı,
Yok yeşil, yok kırmızı ya.
Evet.
mavi,
Evet. Aferin Kaan.
Hızlı, hızlı, hızlı olun.
siyah.
Evet.
Haydi.
Aferin Kaan bitirdi. Hadi Görkem sen de bitir.
Ben ben kazandım ben ben.
Maviden sonra.
Tamam Kaan kazandı. Görkem de bitirsin hadi. Onu da bekleyelim.
O zaman berabere bitmiş oluyor.
Yok sen kazandın onu.
Berabere.
Bir, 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 biri, iki, iki.
Şimdi hadi arabaları yapalım. Başlayın.
Bakalım.
Oho, bu çok kolay.
Hadi başlayın.
Hadi Görkem.
Oo.
Hadi Kaan.
Hadi kim yapacak?
Ya bu kan yapamadı ki.
Aferin.
Ay yaptım, görmüyor mu?
<laughs> Aynısını yaptınız.
Hayır.
Aferin size.
Önce ben yaptım.
Evet önce Kaan bitirdi.
E benimki de aynı.
Ben üçü.
Şimdi yenisi geldi.
Oho.
Hadi bakalım.
Bu buraya.
Oo, bu da zor oldu.
Kaan önüne. Onu kağıda doğru yapma. Önüne yap, tamam mı?
Tamam. Sonra da
Hayır hayır.
Hadi.
yeşil.
Kaan yanına.
Sonra da yanına yeşil.
Hadi.
Evet. Tamam.
Sonra da yine
Mavinin altında ne var? Tam yeşilin altında o. Mavinin altında ne var?
Bas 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 bas. Düğmeye bassana zile.
Aa.
Ben kazandım.
Hayır, sen yapamadın.
<laughs> İkiniz aynı anda bastınız. Aferin size.
Ama önce ben kazandım.
Ha, ikiniz de aynı anda yaptınız.
Görkem bardakları düşmüş bardakları.
Zili getirin. Şimdi yeni şekil geliyor. Hazır mısınız?
Hayır.
Hazır değil misin?
Yok, ben geçtim şu an.
Hangisini?
Şu.
Hı hı.
Tamam hadi geldi.
Ya gökkuşağım ya. Altına kırmızı, son üstüne yeşil, sonra da üstüne de sarı, şuralarına da.
Dur. Şöyle olacak. Dur. Evet.
Hani, hani bir tek mavi yapmışsın. Ben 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 yaptım.
Oldu mu? <laughs>
Evet, üst üste koyman gerekiyordu anneciğim. Baksana
Evet.
Ya, anne şuradan düştü.
üst üste.
Tamam. Düş, hadi al eğil yerden al.
Anne nasıl yaptın?
Evet, şu şekilde. Bak, tamam, basabilirsin zile.
Ben hemen alayım.
E ben böyle olmadı.
Aferin. Oldu.
Bekleyin.
Şimdi yeni şekil seçelim.
Anne dur bekle. Anne bekle.
Bekliyorum.
Çıkamadım.
Hadi çık Kaan. <laughs> Kaan geldi.
Ama ben aynı şekilde istiyorum. Biliyor musun?
Şimdi yeni şekil geliyor. Hadi oturun.
Ben ben bu şekilde istiyorum işte. Hayır öyle dondurma.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni şeklimiz geliyor.
Karar verin önce bir.
Kardan adam. Hayır dondurma.
Ha, dondu.
Tamam, hadi dondurma.
<laughs>
Yanlışlıkla dondurma dedim.
Tamam hadi seçtik birini. Hadi başlayın. Başla Kaan.
Siyah,
Evet.
Hızlı. Hızlı ol.
yeşil.
Hızlı ol.
Evet, yana geç.
Hızlı ol. Zil, zil.
Evet, aferin Görkem. Kaan sen de devam et. Bitir sen de bas ziline.
Ben kazandım.
Kaan baksana resme.
Önce neydi? Mavi.
Sonra
Sonra da sarıymış.
bas zile. Aferin Kaan'a.
Arkadaşlar.
Şimdi yeni şeklimiz geliyor. Hazır mısınız?
Aç anneciğim bardaklarını.
Hazırım.
Geldi. Başlayın.
Kazandım.
Hayır.
Sarı.
Evet.
Son yeşil. Son kırmızı.
Sonra.
Sonra da siyah.
Sonra.
Haydi, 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 haydi.
Evet. Hadi Kaan.
Sonra da mavi.
Evet. Bas.
Haydi, haydi, haydi.
Aferin Kaan'a.
Hakan yapamadı.
Görkem sen de tamamla. Tamamla, bas zile. Aferin Görkem'e de. Şimdi ayırın hadi parçalarınızı.
Bitirdim.
Bardakları ayırın. Görkem sen de ayır bardaklarını. Şimdi yeni şekil geliyor. Koyuyorum. Hazır mısınız?
Koy.
Koydum. Başlayın.
Oho, bu çok kolay.
Hadi başla Görkem.
Ya bu kolay değil ki.
Görkem başla. Kolay kolay hadi.
Of.
Evet hadi Görkem.
Yeşil.
Hadi biraz hızlı.
Sonra kırmızı.
Evet Kaan.
Sonra var.
Aferin Kaan'a. Hadi Görkem sen de tamamla.
O zaman bu ne olacak?
Tam orayı yaptı.
Yaptım işte.
Şu yan tarafını da yap Görkem. Sonra hadi sen de zile bas. Bak altta ne var? Sa- sarının altında.
Siyah.
Evet. Aferin Görkem'e de.
Ama önce ben kazandığım için.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi son şeklimiz geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Geldi. Başlayın.
Burada.
Hadi başla Görkem hadi.
Mavi, yanına siyah,
Hadi Görkem. Bak Kaan kazanıyor Görkem.
mavinin altına da kırmızı.
Kaan kazansın.
Kaan mı kazansın? Tamam, Kaan kazansın. Hadi Görkem yapsana.
Hadi yap, yetişebilirsin. Hadi anneciğim, sarı kediden başla. Görkem.
Oho, ben bir
Aferin Kaan'a. Görkem pes etti. Niye Görkem pes etti?
kork.
İstediğin şekil mi değildi? Al kendin seç.
Hadi kendin bir tane şekil seç, onunla bitirelim o zaman.
Hadi seç. Onu yapalım hadi.
Hangi şekli seçelim? Bir tane de Kaan seçsin. İkinizin de istediği birer şekil yapalım, bitirelim.
Ben bu, bu.
Tamam, sen onu ver bana, ben vereceğim.
Ben de buna.
Tamam.
Aa, çok zor.
Hayır, zor değil. Hadi bunları alalım şimdi. Şimdi geliyor. Hazır mısınız?
Gel, gelsin.
Geldi.
Ya önce Görkem'in kim ya?
Hadi başlayın.
Sarı. Sonra üstüne bir daha sarı. Sonra altına kırmızı.
Evet. Çatısını da.
Üst üste koyman gerekiyor Kaan, onlar birleşik.
Tamam. Bas zile. Tamam, bir tane koyabilirsin, tamam. Bas zile, basabilirsin.
Şimdi de
Ters koydun ama en alta yeşil gelmesi gerekiyor.
Anneciğim zile bas, bitti bitti.
Bas hadi Görkem sen. Evet, sen de bitir Kaan. Yeşil, mavi. Sonra hangi renk geliyor?
mavi. Yine mavi.
Tamam. Kırmızıyı koy.
Kırmızı. Son iki tane.
Hadi sen de bas.
Evet.
Bana ondan sonra kule gelsin kule.
Aferin.
Tamam, şimdi Kaan'ın seçti.
Şimdi bu sefer sonuncu kartımız geliyor. Tamam mı?
Benim seçti.
Evet, Kaan'ın seçtiği son kart geliyor. İstedikleri kartları yapıyorlar şimdi. Başladık.
Ben bunu seviyorum.
Hadi başla Görkem.
Ben bunu...
Sen sevmiyor musun onu? <laughs>
Anneciğim hadi, o senin seçtiğini yapıyor mu?
Bak bak Görkem.
Hadi bitir Kaan. Hadi Görkem sen de yap. Hadi bence Görkem de yapar, bitirir.
Bitirdim. Ben bitirdim de.
Evet, en altta sarı var.
Ben kazandığım için alkış, bir alkış isterim.
Evet, Kaan bitirdi. Tamam.
Ben de alkış istiyorum.
Bitirince birbirinizi alkışlayın, tamam mı?
Anne sen de alkışlayacaksın, yengem de.
Tamam. Hadi bitirin, Görkem de bitirsin. Alkış.
Bir daha bakalım istediğimize.
<laughs>
Ama bir daha ben istediğimi.
Aferin ikinize de. Artık videomuzu sonlandıralım mı?
Aa ben kule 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 kule.
Bence sonlandıralım.
Tamam. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bize abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.